Şimdi arkadaşlar, o size gösterdiğim oyunu oynayacağız bugün. Aynen. Yaptık. O ben zaten bizde de var diyecektim de neyse hadi bu. Videolar çok az. Aşağı bu arada hastayım yani, bir geçmiş olsunuz vardır. Burnum tıkalı. Aç aç. Hep yanlış yapa yapa gidiyor. Ama şöyle teker teker yap. Arkadaşlar reklam gidiyor, hemen yapıp geri. Arkadaşlar az sonra ortaya bastığım zaman yapılmış olacak bu. Arkadaşlar tamam, bu sefer bu oyunu oynamayak. Size bir uygulama göstereyim. Bakın SCP Andon. Bunu yazın.
Kuzeyde doğan güneş, güneyde parlar.
Zaten ben de yükleydi. Bunu basıyorsunuz. Şurada şey çıkacak. Onu basıyorsunuz. Tekrar. Buna basıyorsunuz.
Hadi gel bakalım. Mamamızı yiyelim gel.
Bakın.
Kurban.
Buna basıyorsunuz. Buna ve de bu. Arkadaşlar basıyorsunuz. Ve çıkacak ortaya.
Mama, anne, anne, mama. Anne, mama, anne.
Anne video çekeceğim ben içeri.
Nereye gidiyorsun? Yemek yiyip gideceğim.
Şu anne orada konuşuyor çünkü mecbur çekemeyeceğim. O ne diyoruz? Yeni oluştur bu. Ama ben de gerçekse olmuyor ki arkadaşlar. Yok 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 yok. Ev yaparız. Hatta size bir köy seed'i göstereyim mi? Bakın. 0 yok. 2 koyun 200 6 9 900 993 3. Okey. Yazdınız mı? Bunu yazdınız. Dünya seçenekleri dost ateşi açık. O zaten çıkacaktır sizde. Yani bu. Tamam. İşte ya kral işi. Oluştu diyoruz. Hemen size yani hemen şanmadan göstereyim. Lan 4 saniye olmuş. Arkadaşlar 4 saniye olmuş lan ben açıp geleyim. Arkadaşlar böyle bir yerde doğduk da. Neyse. Yaratıcı moda girin hemen. Gelin ben hemen şöyle bir köy CD vardı. Yok ki. Yalan.
Hı? Neyse. Ben de size hemen bir ev yapımı göstereyim. En iyisi bunu alayım. Bu yapı herhalde bir yerden hatırladınız. Değil mi? Şöyle yüksek bir dağa çıkalım. Aha, hemen karakter değiştirip geliyorum. Arkadaşlar ikinci şey ne açtım? Bana çay içiyor. Burada görüşürüz.